Sevgili gençler merhaba. Bugünkü dersimiz nükleik asitlerin keşfi ve önemi. İsmim Nazım Erbay, biyoloji öğretmeniyim. Önce nükleik asitlerin keşfiyle başlayalım. Nükleik asitler ilk defa bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İsviçreli bir bilim adamı olan Friedrich Miescher tarafından tespit edilmiştir. Somon balıklarının spermlerinde ve akyuvarlarının çekirdeklerinde tespit edilmiş. Daha sonraki araştırmalarda çekirdek olsun olmasın bütün canlılarda nükleik asitlerin olduğu tespit edilmiştir. Friedrich Miescher'den sonra Friedrich Griffith bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında nükleik asitlerin kalıtsal materyal olduğunu tespit etmiş. Fakat bu konuda fazla bir açıklama yapamamış. Sadece bu moleküllerin yönetici molekül olduklarını tespit etmişler. Peki bu çalışmayı nasıl yapmış Griffith ve arkadaşları? Bu çalışmayı fare üzerinde yapmış oldukları deneyle tespit etmişlerdir. Bu deneyi şu şekilde e, yapmışlar. E, önce kapsülsüz bakterileri, e, bu arada bu bakterilerimiz de e, zatürreye sebep olan e, bir bakteri çeşidimiz. Bu bakterilerin iki çeşidi var. Kapsülsüz olanları ve kapsüllü olmak üzere iki çeşidi var. Kapsülsüz olanları hastalık yapmaz. Fakat kapsüllü olanlar hastalık yapıyor. Kapsülsüz olan bu bakterileri öncelikle bir fareye enjekte etmişler ve bir süre beklemişler. Bakmışlar ki fare yaşamaya devam ediyor. Fare hastalanmadan yaşamaya devam etmiş. İkinci durumda bu sefer kapsüllü bakterileri kullanmışlar. Kapsüllü bakterileri yine bir fareye enjekte ettiğinde farenin belli bir süre sonra zatürreye yakalanarak öldüklerini tespit etmiş. Üçüncü durumda bu sefer hastalık yapan kapsüllü bakterileri ısıtarak öldürmüşler ve bunları yine bir fareye enjekte etmişler. Bakmışlar ki fare yaşamaya devam ediyor. Çünkü burada hastalık etkeni olan bakteriler öldürülmüş. Dolayısıyla hastalık yapma yetenekleri de yok olmuş. Dördüncü deneyde ise bu sefer ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler ile kapsülsüz bakteriler birlikte bir fareye enjekte edilmiş ve farenin de öldüğünü tespit etmişler. Normalde beklenen durum nedir? Aslında birinci ve üçüncü deneye baktığımız zaman normalde farelerin yaşaması gerekiyordu. Çünkü ayrı ayrı kapsülsüz bakterileri enjekte ettiğimizde ya da ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterileri enjekte ettiğimizde fare yaşıyordu. Fakat burada ikisini karıştırdığımızda fare öldüğüne göre şöyle bir açıklama yapmış bilim adamları. Demişler ki ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin içerisinde bulunan bazı moleküller Canlı olan kapsülsüz bakteriler tarafından transfer edilmiş. Ve bunlar kendi yapılarına alınarak hastalık yapma yeteneğini, yani kapsülsüz olan bakteriler ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerden geni alarak kendileri de kapsül üretme yeteneğini kazanmışlar ve fareyi öldürmüşler. Dolayısıyla burada da anlıyoruz ki bir hücreyi yöneten aslında nükleik asitler, yani D N A'dır. Çünkü D N A e, buradan transfer edilerek kapsülsüz olan bakteriler yeni bir özellik kazanmış oluyor. Daha sonraki <clears throat> yıllarda Oswald Avery ve arkadaşları bin dokuz yüz kırk dört yılında yaklaşık on dört yıl süren bir çalışma yapmışlar ve burada D N A molekülünün yapısını ve kalıtım materyali olduğunu açıklamışlardır. Daha önceki yıllarda hücrelerde yönetim merkezinin protein olduğu, olduğu sanılıyordu. Fakat bu çalışma ile artık yönetici moleküllerin D N A olduğu tespit edilmiştir. Bunu izleyen yıllarda bin dokuz yüz elli üç yılında Watson ve Crick D N A üzerinde kapsamlı bir çalışma yapmış yine ve günümüzde de geçerli olan şu anki D N A'nın yapısı tam olarak açıklanmış. Buna göre D N A çift zincirden oluşan sarmal yapılı bir yapıya sahiptir diyoruz. Bundan yaklaşık beş yıl sonra bin dokuz yüz elli sekiz yılında Mesels, Fred, Meselson ve Stahl bin dokuz yüz elli sekiz yılında D N A moleküllerin kendilerini nasıl çoğalttıklarını, yani nasıl kopyaladıklarını yapmış oldukları bir deneyle bunu ortaya koymuşlardır. Bunu da ileriki ders konumuzda göreceğiz. N on dört N on beş deneyiyle bunu kanıtlamış. Gördüğümüz gibi arkadaşlar D N A ile ilgili çalışmalar yıllar içinde sürekli gelişerek devam etmiş. Günümüzde de devam ediyor ama daha çok önemli olan kısımları incelemiş olduk. Nükleik asit çeşitleri, hücrede nükleik asitler D N A ve R N A olmak üzere iki çeşittir. Ve D N A ve R N A dediğimiz bu nükleik asitler de temel olarak nükleotit adını verdiğimiz bir yapıdan meydana gelmiştir. Nükleotitler de kendi içinde üç gruptan incelenir. Bunlar organik bir baz, beş karbonlu şeker ve fosfat grubudur. Şimdi onu görelim. Bir nükleotitin yapısı nasıl olduğunu ya da nükleotiti oluşturan yapıları sırayla görelim. Dedik ki bir nükleotitte üç yapı var. Bunlardan ilki organik bazlar. Organik bazlarımız yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot taşıyan birimlerdir. Ve bunlar da kendi içinde yapılarına göre ikiye ayrılır.
Pürin bazları ve pirimidin bazları. Pürin bazları çift halkaya sahiptir. Hacim olarak daha büyüktürler ki bunlar da adenin ve guanindir. Pirimidin bazları ise urasil, timin ve sitozindir. Bunlar tek halkalı oldukları için pirimidin, bunlar da çift halkalı pürin adını almışlardır. Nükleotitlerin yapısını oluşturan bir diğer grubumuz beş karbonlu olan şekerlerdir. Şekerler de riboz ve deoksiriboz olmak üzere ikiye ayrılır. Riboz şekeri C beş H on O beş dediğimiz beş karbonlu, on hidrojen ve beş oksijen taşıyan bir şeker. Deoksiriboz şekerimiz ise beş karbonlu, on hidrojenli ve dört oksijenden oluşur. Dikkat ederseniz burada sadece bir hidrojen varken bu grupta ribozda hem hidrojen hem oksijen olduğu için bunun bir oksijeni daha fazladır. Bunlar da nükleotiti oluşturan şeker grubu. Fosfat grubuna baktığımız zaman fosfat da H üç P O dört dediğimiz bir yapı oluşturur. Yani yapısında üç hidrojen, bir fosfat, dört tane oksijen vardır. Açık formülü de bu şekildedir. Ortada fosfat, buna bağlı olan üç tane hidroksil grubu, bir de oksijen bağlıdır. Bu da yine bütün nükleotitlerde bulunan ortak bir grup. Bu bahsettiğimiz nükleotiti oluşturan birimleri ayrı ayrı gördük. Organik bazları, şekeri, fosfatı ayrı ayrı gördük. Şimdi de bunların bir araya gelmesiyle oluşan nükleotitlerin yapısına bakalım. Burada gördüğünüz gibi organik bir bazımız, beş karbonlu şekerimiz ve fosfat grubumuz var. Organik baz ile beş karbonlu şeker arasında glikozit bağı adını verdiğimiz bir bağla bağlıdır. Biliyorsunuz glikozit bağlar aynı zamanda karbonhidratların yapısında da vardı. beş karbonlu olan şeker ve bu şeker ile fosfat arasında da ester bağı adını verdiğimiz bir bağ vardır. Ester bağı da yine biliyorsunuz daha önceki yıllarda görmüştünüz. Yağların yapısında bulunan bir bağ çeşidi. Demek ki o zaman bir nükleotit üç gruptan oluşuyor. Organik baz, şeker ve fosfat. Eğer biz bu nükleotitten fosfat grubunu çıkarırsak geriye kalan kısma nükleozit adını veriyoruz. Nükleozit bir organik baz ve beş karbonlu şekerden oluşmuştur.
Yapısına fosfat grubunu da dahil ettiğimizde bu sefer nükleotit adını almış olur. D N A'yı ve R N A'yı birlikte düşündüğümüzde toplam sekiz çeşit, evet sekiz çeşit nükleotit olduğunu görüyoruz. Nedir bunlar? Ee, organik bazlarımız adenin, guanin, sitozin ve timindi D N A'da. Bunlar deoksiriboz şekeri ile birleştikleri için dört çeşit buradan gelecektir. R N A'ya baktığımız zaman R N A'da da yine adenin, guanin, sitozin ve urasil bazı vardır. Bunlar da riboz şekeriyle birleşince adenin ribonükleotit gibi nükleotitler oluşur. Bunlar da dört çeşit, toplamda sekiz çeşit nükleotit meydana gelecektir. Peki D N A hücre içerisinde nasıl paketlenmiştir? Ya da hücre içerisinde çekirdeğin içinde nasıl bulunur? Bir de onun organizasyonuna bakalım. D N A kromozom adını verdiğimiz yapıların içerisinde paketlenmiştir. Kromozomlarımız X şeklinde bulunan yapılardır. Burada D N A düzenli bir şekilde katlanmalar yaparak bu kromozomu oluşturmuştur. Kromozomun herhangi bir bölümünü alıp büyüttüğümüz zaman buradaki D N A ipliğinin histon adını verdiğimiz proteinlere sarılı olduğunu görüyoruz. Histon proteinleri yuvarlak şekilli ve sekiz adet bir araya gelerek yumakları meydana getirmiştir. D N A ipliği de bunların etrafında iki defa dönerek daha sonra da bunlar da üst üste dizilerek e, paketlenmiş oluyor. Bunun D N A'ya sağladığı yarar nedir? D N A iplik şeklinde çok uzun bir moleküldür. Histon proteinleri sayesinde bunları paketlediğimiz zaman çok daha küçük bir alana sığdırmış olacağız. Histon proteinlerinden sonra histon proteinlerini dışarı çıkarırsak kalan D N A ipliği zaten D N A'yı oluşturacaktır. O zaman kromozom dediğimizde ya da kromatin dediğimizde hem D N A hem histon proteinleri vardır. Ama sadece D N A dersek D N A'da histon proteini olmaz. Bazen sorularınızda sorularda karşınıza gelebilir. Hangi yapıların içerisinde protein vardır denirse kromozom ve kromatinde protein ve D N A vardır. Ama saf D N A'da protein yoktur. Nükleik asitlerle ilgili birimleri de biz küçükten büyüğe doğru eğer sıralayacak olursak en büyük yapımız kromozomdur. Kromozomdan sonra kromatin gelir.
Daha sonra D N A. Biz D N A'yı da parçaladığımız zaman işte genler, D N A üzerinde genler var. Genler biliyorsunuz karakterlerin oluşmasını sağlayan yapılardır. Göz rengi, kan grubu gibi yaklaşık beş bin on bin nükleotitten oluşabilir. Kod, bunu da yine ileride göreceğiz. üç tane nükleotitten meydana gelen birimdir. Nükleozit, neydi nükleozit? Bir şekerle bir bazın birleşmesi sonucu oluşan yapıydı. E, nükleotit, daha sonra nükleozit. E, nükleoziti de eğer e, koparacak olursak baz, fosfat ya da şeker meydana gelir. Bu sıralamayı bilelim. E, çünkü bazen sorularda bunun sıralamasıyla ilgili e, sorular soruluyor. D N A molekülünün yapısı ve özellikleri. D N A molekülü keşfedildikten sonra özellikleriyle ilgili araştırmalar devam etmiş ve bugün bildiğimiz D N A ile ilgili özellikler nelerdir? Tek tek sayalım. D N A hücrenin yönetim ve kalıtım merkezidir. Yani bir canlıyla ilgili özellikler D N A üzerinde şifrelenmiş ve paketlenmiştir. D N A çift zincirli sarmal yapıya sahiptir. Buradaki şekilde de görüyoruz. Çift zincirden meydana gelmiş. Bu zincirlerdeki nükleotitler arasında hidrojen bağları var. Birazdan bunlardan da bahsedeceğiz. Ve bunlar birbirine dolanarak sarmal bir yapıyı meydana getirmiş. D N A'nın sarmal yapılı olmasının da şu faydası var. Hem daha sağlam oluyor hem de mutasyona uğrama yeteneği azalmış oluyor sarmal hale gelmesi. D N A'nın özel şekeri deoksiriboz, özel bazı timindir. Evet, D N A'da şeker olarak deoksiriboz, organik baz olarak da timin var. Bunlar R N A'da yok. Sadece D N A'ya özel olan yapılardır. D N A'nın toplam nükleotit sayısı toplam şeker sayısına, toplam fosfat sayısına veya toplam baz sayısına eşittir. Çünkü sonuçta bir nükleotitte, şöyle gösterecek olursak, bir nükleotitte bir baz, bir şeker ve bir fosfat olmak zorundadır. O yüzden eğer biz bir D N A'daki e, fosfat sayısını, şeker sayısını ya da baz sayısını bilirsek bu aynı zamanda nükleotit sayısına eşittir diyebiliriz. D N A'nın karşılıklı zincirlerinde adenin bazlarının karşısına timin, guaninlerin karşısına da her zaman sitozin gelir. Adenin ile timin arasında iki tane hidrojen bağı varken guanin ile sitozin arasında üç tane hidrojen bağı bulunur. Bununla ilgili de şunu da bilmemiz gerekir. Bir D N A'da ne kadar çok guanin ve sitozin varsa Üçlü hidrojen bağı sayısı artacağı için bu D N A'nın sağlamlığı da artmış oluyor ya da erime sıcaklığı da yükselmiş oluyor. Bu tür sorularda da hangi D N A daha sağlamdır ya da erime sıcaklığı daha yüksektir diye bir soru karşınıza çıkarsa burada dikkat edeceğiniz şeyler guanin ve da sitozin sayısının fazla olmasıdır. Ne kadar fazlaysa o kadar sağlam olacaktır. D N A genetik bilginin depo edildiği yapılardır. Bundan bahsetmiştik. Yani bizimle ilgili özellikler, karakterler D N A içerisinde şifrelenmiştir. D N A'nın çift ipliği ve nükleotitleri arasında uzaklık eşittir. Evet, nükleotitler arasındaki mesafe ister adenin timin olsun ister guanin sitozin fark etmez. Bunlar arasındaki mesafe her zaman eşittir. Aynı şekilde aynı zincirde de de, nükleotitler arasındaki mesafe yine eşittir. Yani şuradaki mesafe şuradakine eşit. Bu da buna eşit. Hem aynı zincirde hem karşılıklı zincirde aradaki mesafe eşit. Bir canlının tüm hücrelerinde D N A dizilimi aynı, aynıdır. Bu da önemli bir özellik. Bir canlının sahip olmuş olduğu bütün hücrelerinde D N A aynıdır ve şifresi aynıdır. Zaten o yüzden bir hücreden bir canlının kopyası çıkarılabiliyor. Fakat o canlının sahip olmuş olduğu bu hücrelerdeki aktif genler farklıdır. Yani bir canlıya ait olan genler bütün hücrelerde vardır. Fakat bazı hücrelerde bazı genler pasifken bazı genler aktif oluyor. Kendi göreviyle ilgili yapılarda. D N A tüm canlılarda ve bazı virüslerde bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, virüsler biliyorsunuz canlı sayılmadığı için böyle söylenmiş. Tüm canlılarda D N A vardır. Bugünkü bilgimize göre virüslerin bazılarında da D N A, bazılarında da sadece R N A vardır. D N A'nın şekline baktığımız zaman D N A dedik ki çift zincirden meydana gelmiş. Karşılıklı zincirleri arasında hidrojen bağları var. Adeninle timin arasında iki tane, guaninle sitozin arasında üç tane hidrojen bağı bulunur. Burada da yine açılmış halini görüyoruz D N A'nın. Normal sarmal hali de bu şekilde görünüyor. D N A'daki özelliklere baktığımız zaman bununla ilgili bazı eşitlikler de yazabiliyoruz. D N A'da adenin sayısı her zaman timin sayısına, sayısına, guanin sayısı da her zaman sitozin sayısına eşittir. Adenin ile guanin aynı zamanda neydi? Pürin bazlarıydı. Dolayısıyla adenin timine eşitse eğer, guanin de sitozine eşitse, yani şu ikisi eşit, şu ikisi de kendi arasında eşitse, o zaman adenin ile guaninin toplamı Sitozin ve timinin toplamına da eşittir. Bu eşitliği de yazabiliriz. Ya da adenin artı guanin bölü sitozin artı timin eşittir bir diyebiliriz. Çünkü adenin burada timine eşit, guanin de sitozine eşittir. Adenin, guanin, sitozin ve timinin tamamını toplarsak toplam nükleotit sayısını bulmuş oluruz. Aynı zamanda nükleotit sayısı daha önce de söylemiştik, baz sayısına, şeker sayısına ya da fosfat sayısına da eşittir. D N A ile ilgili bir özelliğimiz daha var. Onu da söyleyelim. Mesela D N A'daki toplam hidrojen bağı sayısı bazen sorularda karşınıza gelebilir. Bunu nasıl e, buluyoruz? Hidrojen bağı sayısı eşittir iki çarpı adenin sayısı artı üç çarpı guanin sayısı diyebiliriz. Neden böyle bir formül yazdık? Çünkü adenin ile timin arasında iki hidrojen bağı, guanin ile sitozin arasında üç hidrojen bağı vardı. Dolayısıyla ben guanin sayısını bilirsem onu üç ile çarptığım zaman buradaki hidrojen bağlarını ya da adenin sayısını bulursam iki ile çarparsam şuradaki hidrojen bağlarını bulabilirim. Burada adenin yerine timin, guanin yerine sitozin de yazabilirsiniz. Çünkü bunlar zaten birbirine eşitti. Bu formülü de unutmayalım. Bu da bazı sorularda kullanabiliriz. D N A'nın eşlenmesi. Peki D N A'nın yapısını gördük, özelliklerini saydık. D N A kendini nasıl eşliyor? Sonuçta bizim hücrelerimiz sürekli bölünerek yeni hücreler meydana getiriyor. Hiçbir hücre yoktan var olmuyor. Var olan hücrelerin çoğalmasıyla yeni hücreler meydana geliyor. Peki hücreler çoğaldığı zaman ana hücredeki D N A'yı alması gerekir. Çünkü dedik ki bir canlıdaki bütün hücrelerin e, yapısında aynı D N A var demiştik. Yapılan araştırmalar sonucunda artık biliyoruz ki e, D N A kendini eşlerken e, kendini yarı korunumlu ya da semi konservatif şeklinde eşliyor. E, bunu da Meselson ve Stahl bin dokuz yüz elli sekiz yılında Escherichia coli e, bakterisi üzerinde yapmış oldukları çalışmayla kanıtlamıştır. E, şimdi bu deneyi görelim. D N A'nın kendini nasıl kopyaladığını görmüş olacağız. Meselson ve Stahl e, deneyi üç aşamada yapmıştır. Birinci aşamada e, bir tüp içerisine ağır azot taşıyan, yani N on beş dediğimiz ağır azot taşıyan e, besinleri, nükleotitleri, e, daha doğrusu e, azotları, yani adenin, guanin, sitozin, timin e, bazlarını koymuş ve bu, e, bu tüpün içerisinde Escherichia coli bakterisini ekleyerek bunun kendini çoğaltmasını beklemiş. Belli bir süre bekledikten sonra e, bakmış ki e, D N A'ların tamamı tüpün alt tarafında birikmiş. Santrifüj edildiği zaman tüpün alt tarafında birikmiş. Santrifüj edildiğinde genellikle ağır olan D N A'lar dibe çöker. Melez olan D N A'lar tüpün ortasında, hafif olan D N A'lar da tüpün üst tarafında birikir. Yani sonuçta birinci aşamada Meselson ve Stahl ne yapmış? D N A'nın ağır azot taşımasını sağlamış. Artık her iki iplik de ağır azottan oluşmuştur. Daha sonra ikinci aşamada bu D N A'yı alıp bu sefer normal azot olan bir tüpün içerisinde çoğaltmış. Tüpün içerisinde bulunan organik bazlarımız normal, yani N on dört azot taşıyan nükleotitler. Biz bu D N A'yı buraya eklediğimizde ve bunu bir, bir nesil çoğalttığımızda daha sonra meydana gelen bakterilerin D N A'ları alınıyor, santrifüj ediliyor. Bakıyorlar ki D N A tüpün orta kısmında, daha önce dipteydi, bu sefer orta kısmında toplandığını görmüşler. Ha, demişler ki o zaman demek ki D N A, oluşan D N A'larımız melez D N A'lardır. Yani bu iki mavi iplik birbirinden ayrıldı. Yanlarına yeni iki tane iplik, kırmızıyla gösterdiğimiz iplikler geldi. Bu kırmızıyla gösterdiğimiz iplikler buradaki tüpün içinde bulunan normal azotları temsil eder. K-, e, mavi olanlar ise ağır D N A'yı temsil ediyor. Dolayısıyla oluşan iki D N A'mız nedir? Melez D N A. Sonra bunları tekrar normal bir ortamda bir daha, üçüncü aşamada yine normal bir ortamda bir daha bu bakterilerin çoğalmasını sağlamışlar. Tekrar santrifüj ettiklerinde bu sefer D N A'nın yarısının ortada, yarısının da üstte biriktiğini, e, tespit etmişler. Bunu da şu şekilde açıklamışlar. Sonuçta bu iki iplik yine birbirinden açılacak. Mavi ile kırmızı birbirinden açılacak. Mavi ve kırmızı. Bunların yanına yine ortam normal olduğu için kırmızı iplik gelecek. Bir D N A'dan şu ikisi meydana gelmiş olacak. Diğer D N A'dan da şu ikisi meydana gelecek. Sonuç olarak oluşan D N A'lardan iki tanesinin melez, iki tanesinin de normal olduğu tespit edilmiş olur. Bu deneyle D N A'nın kendini yarı korunumlu olarak eşlediği tespit edilmiştir. Yani meydana gelecek yeni D N A'lar, D N A'larda bir zincir eski, bir zincir yeni olacaktır. Biz buna da semi konservatif ya da yarı korunumlu eşleme diyoruz.
Yaptığımız deneyi birleştirerek anlatalım. Burada daha iyi anlayacağız. Burada yeşille gördüğümüz D N A ağır D N A, yani N on beş olan D N A. Birinci eşlemede ne olacak? Bu iki iplik birbirinden ayrılacak. Şu yeşil iplikler ayrıldı. Ortamımız normal, yani N on dört taşıyan bir ortam. Dolayısıyla biz bunu da pembe ile gösteriyoruz. Yeni oluşan bu pembe iplikler N on dördü gösteriyor. Bunlar ortamdan geliyor. Dolayısıyla iki D N A'mız da ne oldu? Melez D N A. Daha sonra bu D N A'ları bir daha çoğalttığımız zaman yine buradaki yeşil iplik ile buradaki pembe iplik birbirinden ayrılacaktır. Ortam yine normal olduğu için yine iki tane pembe iplik gelecektir. Dolayısıyla bu D N A'mız normal D N A olurken buradaki melez olur. Aynı şey burası için de geçerli. Yeşil ve pembeyi ayırıyoruz. Ortam normal olduğu için pembe iplik gelecek. Buraya da pembe iplik gelecek. Yine bir melez, bir normal. Sonuç olarak oluşan dört D N A'dan iki tanesi melez iken iki tanesi de normal oluyor. Burada da görebiliriz. Koyu e, maviyle gösterilen iplikler eski iplikler. Bunları birbirinden ayırıyoruz. Yanlarına ortamdan gelen kırmızı ince iplikler geldi. İkisi de ne oldu? Melez. Sonra bunları bir daha ayırıyoruz. Mavi buraya, diğer mavi buraya. Şu pembeleri de bu tarafa ayırdığımız zaman yanlarına, hepsinin yanına yine ne gelecek? Pembe iplikler gelecek ve sonuçta iki tane melez, iki tane de normal D N A oluşacaktır. Ağır D N A'lar tüpün dibinde, melez D N A'lar ortasında, hafif D N A'lar da üstünde bulunur. Bunu da unutmayalım. Evet, burada bir sorumuz var. Bu soruyu da çözelim. Melez bir D N A molekülü ağır azotlu nükleotitlerin bulunduğu ortamda iki kez eşlendiğinde meydana gelecek melez D N A molekülünün ağır D N A molekülü sayısına oranı nedir demiş. Şimdi burada önce melez D N A dediği için bir D N A'mızı çizelim. Melez D N A dediği için bir e, ipliğini siyah, bir ipliğini de kırmızıyla gösteriyorum. Bu melez D N A'mız. Hangi ortamda çoğaltılıyormuş? Ağır ortamlı. E, burada biz buna normal demiştik. Şu da ağır olacaktır. Şöyle on beş ile gösterelim. Ortamımız ağır. Ne olacak? Birinci eşlemede bu iki D N A iplikleri birbirinden ayrılacaktır. Yani şu şekilde siyah iplikle Kırmızı ipliği birbirinden ayırdım. Ortam ne? Ortam ağır. Biz ağırı neyle göstermiştik? Kırmızıyla göstermiştik. O zaman yeni oluşacak ipliklerimiz ne olacak? Kırmızı olacak. İki D N A elde ettik. Biri melez, biri ağır. Bir daha eşleyeceğiz. Bunları yine birbirinden ayıracağız bu iki ipliği. İkinci eşlemede ipliği birbirinden ayırdığımız zaman yine siyah iplikle kırmızı ipliği birbirinden ayırdım. Burada da iki kırmızı ipliği birbirinden ayırmış oldum. Ortam ağırdı ve ben ağırı kırmızıyla gösterdiğime göre o zaman yanlarına kırmızı iplikler çizeceğim. Bu durumda baktığımız zaman oluşan D N A'lardan birisi melez. Şuradaki D N A'mız melez iken, melez iken şu D N A'larımız da ağır D N A oluyor. Yani sonuç olarak bir melez, üç tane de ağır D N A oluyor. Soruda bize ne demiş? Melez D N A molekülünün ağır D N A molekül sayısına oranı. O zaman bir melez vardı, üç ağır vardır. Cevabımız da bir bölü üç olacaktır.